Canlı yayın var mı?
Canlı yayın yapılıyor. Evet efendim, önceki gün Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın elinden bir ödül aldınız, Genç Dostu Şehir Ödülü. Bu ödülle alakalı duygularınızı ve bu ödül Genç Dostu Şehirler deyince ne anlama geliyor? Bunları anlatır mısınız bize?
Evet. Hemen bunun
Nasıl haberdar oldunuz efendim?
akabinde bir soru daha varsa aynı minvalde ikisini birden cevaplayayım. Bir daha bir daha anlaşıldı.
Projeyle ilgili başkanım, Genç Dostu Şehir Projesi'yle ilgili şu ana kadar yapılan çalışmalar var.
Tabii ki yani. Çalışma olmasa zaten bu olmazdı. Şimdi bir zannediyorum Cuma günüydü herhalde. Bir telefon geldi. Sayın Bakanım sizinle görüşecek dediler. Verdiler. İşin doğrusunu isterseniz karşımdaki hanımefendi işte ben dedi, ismini söylemedi tabii. Sayın Cumhurbaşkanımızın selamıyla arıyorum. Mehmet Başkan'ı arayın. Ödülleri var. Ona gelsinler dedi. Ben de hani böyle telefon şakaları oluyor ya, öyle değerlendirdim. Biraz durumu yavaştan aldım. Tabii bu projenin adını Genç Dostu deyince ben Oğuzhan Bey'e dedim ki bizim bu projemizdeki konumumuz neydi? Tabii bu bizim Kültür Müdürlüğümüz tarafından hazırlanan bir proje. Tamam bu deyince sonra döndüm. Sayın Bakanım, Sayın Başkanım, ben biraz önce, ben de dedi ya Mehmet Başkan herhalde biraz dalgın diye düşündüm falan dedi. Durum bundan ibaret dedi. Biraz aramızda latifeli sözler oldu. Ve neticede bu Ankara'ya davet edildik. Oraya gittik. Zannediyorum 200 küsür proje vardı. 300'e yakın bir proje vardı. 300 projenin içerisinden veya 200 küsür projenin içerisinden 22 tane ödül alan oldu. Bunlardan bir tanesi Amasya. Biz şu manada bir defa onurluyuz, gururluyuz, mutluyuz. Amasya Belediye Başkanlığı olaraktan Sayın Başkanlarımız tarafından belki ilk verilen bir ödül anlamını taşıyor. Bu manada ödülün maddi değeri pek o kadar önemli değil. Maddi değerini sorarsanız şöyle söyleyeyim. Bunun ilk etapta 500 milyon lira, 500 bin lira nakdi yardım var.
Projenin hayat bulmasıyla beraber de 1 milyon lira arkasından gelecek parası var. Şimdi bunun aslı nedir? Bizim evlerimiz var biliyorsunuz. Kültür merkezlerimiz. İşte kültür evlerinde efendim buralarda efendim gençlere yönelik çalışmaların yapılması. Tamamen gençlerimizle alakalı bir proje. Ben projede emeği geçen arkadaşlarımızı canı gönülden kutluyorum. Birim müdüründen orada çalışan çaycısına ve tüm belediyedeki çalışan personellerimizin özverili arkadaşlarımı, efendim başkan yardımcılarımı, tüm ekibimizi canı gönülden kutluyorum. Tabii olay yaşamadan anlatmak veya dinlemek farklı bir şey. Düşünebiliyor musunuz? Karşınız koskoca bir salon ve insanlar dolu. İşte kelli felli belediyeler var. Efendim tam bilmiyorum Türkiye'de kaç belediye var ama 3000 küsür belediye var. Ve içerisinden siz bir tane çıkıyorsunuz ve Amasya'nın ismini orada anons ettiriyorsunuz. Kendi ismimizin anons edilmesinin ehemmiyeti yok ama bir Amasya kelimesinin orada gündeme düşmesi. Efendim, bizim için manevi değeri efendim çok yücedir.
Peki efendim, Genç Dostu Şehir deyince, yani genç istihdamına yönelik siz zaten bir sürü projeniz vardı. Yani bu konuda çalışmalarınız var.
Evet.
Genç Dostu Şehir dediğimizde ne anlamamız gerekiyor? Nasıl bir çalışma yapıyoruz veya yapacağız bundan sonra?
Yani sosyal yatırımlar ile efendim gençlerimizi, bireyleri efendim aktif olarak biraz daha kimsesiz diyelim veya ulaşamayan gençlerimizi efendim bilgilendiği becerilerini artıracak, bilgilerini artıracak aktiviteleri sağlamak ve onları bizim kültür evlerinde efendim toplamak, efendim maddi durumu zayıf gençlere efendim ekonomik yoldan öğrencilere yardım etmek. Yani bu bir sosyal proje.
Her anlamda destek.
Evet, sosyal içerikli bir proje yani. Ayrıca onur veren tarafı da bu. Sosyal içerikli bir proje. Efendim, inşallah şeyimizi de efendim projemizi de Yakın zamanda şey yaparız diye düşünüyorum. Harekete geçiririz diye düşünüyorum. Yani yoksuzluk, gariplik üzerine benim tabirimle benim de hoşuma giden bir iş bu. Efendim, Allah kimseyi tabi garip eylemesin. Kimse de garip olduğunu düşünmesin. Elhamdülillah biz buradayız yani. Onları bulmak, onlarla hemhal olmak ayrıca benim zevklerimden birisidir yani. Evet.
Tebrik ediyoruz efendim. Teşekkürler.
Başkanım, öte yandan belediyeyi tam anlamıyla buraya taşıdınız.
Evet.
Eski binaya veda ettik.
Evet.
Önemli bir proje. Bu proje orada yapılacaklara ilişkin biraz kapsamlı bilgi verebilir misiniz?
Evet. Şimdi arkadaşlar,
Hem turizme hem istihdama hem de ekonomiye önemli bir destek sağlanacak bu sayede.
şimdi orada da bir gelişme oldu, onu da söyleyeyim. Kurul belli bir müddet çalışmayacağını ifade etmişti geçen haftalarda. Bizim de bu hafta projemiz gitti. Projemizde bazı düzeltmeler istenildi. Bu hafta girecektik. Giremediğimiz için 40 gün aksadı. Hani biz bu ayın 30'unda kazımı vuracağız diyorduk ya. Fakat bugün sabahleyin bir haber geldi. Hemen projenizi alın gelin. Yarın bir grup arkadaşımız projemizle beraber Samsun'a gidiyorlar. Kurula gidiyorlar. İnşallah yarın kuruldan gelir. Efendim, onun üzerinde tekrar yoğunlaşır, konuşuruz. Efendim, ilelebet de olsa projemiz kesinlikle efendim yapılacak. O konuda bir sıkıntı yok. Efendim, eklemeler yaptık. İşte yandan giriş fitness merkezleri, yüzme işte havuzu, efendim otelin hem içinden hem dışından da bir giriş verdik vatandaşlara şey olsun diye. Hanımefendiler için ayrı, beyler için ayrı. Yine dışarıda belli şeyler, yukarıda ola ki kısa vadeli işte kokteyl salonları, balo salonları gibi bazı şeyler daha ek yaptık. Efendim, Hilton çizenlerin sözünü söylüyorum. Bu projenin Türkiye'de eşi emsalı yok diyorlar. Onlar söylüyorlar, ben bilmiyorum. Karşıdan karşıya bir de köprümüz var biliyorsunuz. Aslında bilgisayar da yüklü şeyde, telefon, televizyonda o da.
Bir cam köprü vardı orada. Öyle
Evet, köprümüz var.
İşte bir köprü var işte yani. İnsanların yürüyeceği bir köprü var.
Çünkü belediye sarayına veda edip de böyle bir yatırım planlayan başka belediye Türkiye'de var mı? Siz turizmcisiniz. Gördünüz mü böyle bir hamle, böyle bir yatırım? Yok başkanım, bildiğimiz kadarıyla.
Burası benim babamın çiftliği değil. Biz bu vatandaş niye getirmiş bizi buraya? Bizi bekle kardeşim. Bize bekçilik yap diye getirmiş. Biz malını, mülkünü, gelirini, giderini onu bekleriz. Orada koskoca odamız var biliyorsunuz. Çıktığınız zaman aynı Dolmabahçe Saray gibi. Dolmabahçe'ninki de aynen bizim orada gibi ırmağı düşündüğünüz zaman. Ben şimdiye kadar amaneten hiç kimsenin koltuğuna oturmadım. Hiç. Kendi iş yerlerimde dahi müdürlerin koltuğuna oturmam. Baktım orası bana emanet. Ehlini bulması lazım. Bunun ehli nedir? Vatandaşa ekonomik girdidir. Bu şehrin kazanımıdır. Evet. Sen diyorsun ki sevgili Murat kardeşim, yani şurada başkanlık dediğin şurada ne kaldı işte? 2 sene mi kaldı? Efendim, koltuğu geriye çeker diyorsun, bacak bacak üstüne atlatır. Bir elinle tesbih şıkırtatır, bir elinle daha havaya fındık atar, onu tıkırtatırsın. Kimse de bir şey demezdi. Kapıyı da kapatırsın, kimse de isterse görmezdi. Herkes bana diyor ki işte gittiği yerde mutlak kapıyı kapatacaktır o. Yok öyle bir şey. Benim başkanlığım başladığı günden bittiği güne kadar bizim kapımız böyle olacak. Onun için orası da layığını bulacak, Amasya'ya katma değer sağlayacak. Geldik buraya. Bura oradan büyük. Orası 6.000 metrekare, bura 11.000 metrekare. Olay bu. Başka sorunuz varsa alayım.
Teşekkür ederim.
Akdağ projesi nasıl gidiyor başkanım?
Efendim?
Akdağ'daki su projesi nasıl gidiyor?
Akdağ'da su projesini 2 gün önce yayınladık herhalde.
Yok, kanalların şeyiyle ilgili.
Şöyle, ben Akdağ'da bir şenlik yapmışlardı. Akdağlılar şenliğinde gittiğimde 1700 metreye gelmiştik boruda.
3000 metre, 3500 metre, yani yarısına yakın gelmiştik. Şeyin de su havuzlarının da tabyalar atılmış, alt tesisleri kurulmuş idi. Dünkü gördüğüm resimleri de üstleri de çıkmış. Yer yetmedi, hemen yanda o biliyorsunuz tesisin kurulduğu araziyi biz satın aldık. Efendim zannediyorum 7 dönümdü orası. Yine bir 5 dönüm daha bitişikteki araziyi de satın aldık şimdi. O tesislerle alakalı. Tam yol ileri. Sıkıntı yok. Bakmak lazım. Gittiniz mi siz oraya? Nasıl tam böyle dikey geliyor. Ya Rabbi sana hamdü senalar olsun, sana şükürler olsun dedim. O boru biz enerjiyi ayağıyla üreteceğimiz için suyun sert devisinin olması lazım. Nasıl kazmışlar, nasıl yapmışlar oralardan işte kazmışlar yani.
Bir şey için sordum. Müteahhitin o gün sözü vardı erken teslim edeceğim diye. Söylediği süreci
Savaş, sen bir şeyler mi söylememi istiyorsun?
onu sordum sadece.
Biz bir şeyler söylememiz gerekenlere söyledik. O konuda hiçbir sıkıntı yok. Söylememiz gerekenlere anlayacakları dilden söyledik. Müteahhit kaçtı diyenler, iş durdu diyenler, ellerinde belgelerle gezenler, herkes kendini biliyor.
Yok kaçtı falan.
Benim tarafımdan onlarla görüşme yapılmış. Onlara da neyin ne olduğunun izahı anlayacakları dilde izah edilmiştir.
Her hafta orada olduğumuzda işin nasıl gittiğini görüyoruz başkanım.
Efendim, onun için biz karar verdik. O tesisi yapacağız. Karar verdik, o suyu getireceğiz. Türk milleti neden senin adını baban Savaş koymuş?
Kore'deki şehit düşen amcam koymuş benim.
İşte. Evet. Türk milleti bazen efendim çocuğun adını Savaş koyar. Hazır olsun diye. Şahin koyar. Gitsin avını alsın gelsin diye. Değil mi? Kartal koyar. Gitsin avını kapsın. Kimseye fırsat vermesin diye. Bazen de barış koyar.
Biz her şeye varız diye. Onun için mevzu bu. Bu konuda sıkıntı yok.
Teşekkür ederiz başkanım. Teşekkürler başkanım.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Nice ödüller inşallah almaya.
Efendim?
Nice ödüllere inşallah başkanım.
Nice ödüllere diyorsunuz.
Hayırlı olsun başkanım.
Sağ olun. Ben teşekkür ediyorum. Ama böyle Savaş beni kızdırıyor. Ondan sonra ayarı kaçırttırıyorsun Savaş.